Efendim merhabalar. Saatler on sekiz otuzu gösteriyor ve ana haber başlıyor. Melisa Bağcı ben. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in daveti üzerine yarın Nahçıvan'a gidecek. Azerbaycan'ın Karabağ'da düzenlediği anti-terör operasyonunun hemen ardından gerçekleşecek ziyarette ana gündem başlığı Zengezur Koridoru olacak. Ziyarette Iğdır-Nahçıvan doğalgaz boru hattının temeli de atılacak.
Azerbaycan'ın Karabağ'da ayrılıkçı Ermeni birliklere karşı başlattığı operasyonun ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kritik bir ziyaret gerçekleştirecek. Erdoğan, Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'ne gidiyor. Davet Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'den geldi. Günübirlik ziyarette Erdoğan, Iğdır-Nahçıvan doğalgaz boru hattının temel atma törenine katılacak. Ayrıca modernize edilen Nahçıvan Askeri Kompleksinin açılışı gerçekleştirilecek. Erdoğan ve Aliyev'in Nahçıvan'daki görüşmesinde ise iki ülke ilişkileri, askeri ve ekonomik işbirlikleri ele alınacak. Azerbaycan'ın Ermenistan'a yönelik anti-terör operasyonu ve ayrılıkçı askerlerin silah bırakma süreci de masada olacak. Erdoğan'ın Nahçıvan ziyaretinde bir diğer önemli başlık Zengezur Koridoru. İki liderin Azerbaycan topraklarıyla Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti arasında bağlantıyı sağlayacak koridorun açılması için uluslararası kamuoyuna yeni mesajlar vermesi bekleniyor. iki bin yirmi yılında Azerbaycan-Ermenistan arasındaki ikinci Karabağ Savaşı sonrası imzalanan anlaşmaya Zengezur Koridoru'nun açılması için de bir madde eklenmişti. Ancak aradan geçen üç yıla rağmen koridor henüz açılmadı. Zengezur Koridor devreye girerse Türkiye'den Azerbaycan'ın yanı sıra Orta Asya ülkeleriyle doğrudan kara ulaşımı sağlanabilecek. Böylece Türk dünyasında ticari, lojistik ve siyasi bağlar güçlenecek.